Sevgili dostlarım, ben aigrain aldım, pocoin aldım ama göremiyorum cüzdanımda diyorsunuz. Alırken şuna çok dikkat edin. Bakın geçen sene benim başıma da geldi. Önce aigrain nasıl alınır, pocoin nasıl alınır, sonra da warsdoge nasıl alınır bunu göstereceğim. 3 tokeni bir videoda birleştirdim. Çünkü hocam ben aldım, içe aktardım ama sıfır görünüyor diyorsunuz bakiye. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi ya yanlış işlem yapıyorsunuzdur. İkincisi tokeni içe aktarmıyorsunuzdur. Ya da sizin cüzdanınız spam'a düşmüştür. Daha önceki eklemiş olduğunuz sahte tokenlerden dolayı. Bunun çözümü şu şekilde. Tokenleri görmek istiyorsanız şuna çok dikkat edin. Bakın diyelim aigrain'in ön satışına katılmak istiyorsun. Burada direkt buy butonu var. Buraya bastım. Bak iyi dinle, iyi izle. Şurada sıfırla başlayıp 76 ile biten cüzdan adresi var. Tamam mı? Bunu buradan bilgisayardan CTRL-C yapıp kopyaladım. Cep telefonunuzdan da kopyalayabilirsiniz. Bunu buradan kopyaladım ya. MetaMask, bak iyi dinle. MetaMask cüzdanıma geliyorum. Tamam mı? Gönder var burada. Siz cep telefonunuzdan Ethereum'a basacaksınız. Ethereum'a bastıktan sonra gönder butonu karşınıza gelecek. Gönder butonuna basıyorum. Bak burada kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırdım. Kontrol edin. Kopyalayıp yapıştırmış olduğunuz adres, bakın görüyor musunuz burada? Burayla aynı mı? Kontrol edin. Şimdi bakın cep telefonundan da ben göstereceğim size nasıl olduğunu. Buradaki kopyalamış olduğunuz adres buraya yapıştırmış olduğunuz adresle aynı değilse, buradaki cüzdan adresi farklıysa sizin cüzdanınız spam'a düşmüştür. Dikkat edin buna. Hemen ne yapacaksınız? Farklı bir yeni cüzdan açacaksınız. Şimdi cep telefonundan göstereceğim size. Sonrasında ne kadarlık alalım? 0.0019 mesela. Göstermelik yapıyorum. Devam et diyorum. Onayla diyorum. İşlemimiz devam ediyor. İşlemimiz onaylandı. Tokenler kısmına geri geliyorum. Bakın şimdi token aldık ya. Yok, görünmüyor. Ne yapmamız lazım? Şimdi tokeni içe aktaracağız. Bunu buradan kapatıyorum. Bakın burada kontrat diyor. Buraya basıyorum. Şuradaki kontrat adresini kopyalıyorum. Tekrar MetaMask cüzdanıma geliyorum. Bakın tokenler NFT etkinlik. Tokenler NFT etkinlik. Tokenlere geliyorum. Tokenleri içe aktara basıyorum. Sağ üst taraftan özel token diyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. Bakın token sembolü E, token 10'alı 18. Sonraki diyorum. İçe aktar diyorum. 3213 aigrain'im geldi. Gördünüz mü? Şuradaki direkt buy butonuna basıyorsunuz. Bakın sıfırla başlayıp 76 ile biten presale adresi aigrain'i alabileceğiniz adrestir. Ama kontrat adresi ise, bakın burada kontrat diyor. Kontrat adresi ise tokeni içe aktarmanız gereken adrestir. Bu kadar basit. Buna çok önem gösterin. Şuradan Bakın sadece Aigrain'i değil, normal hangi kripto parayı atıyorum. Binance borsasından Bitcoin mesela MetaMask cüzdanı ekleyeceksin. Bitcoin cüzdanını kopyalayıp MetaMask cüzdanı yapıştırdığın zaman kontrol et adresler tutuyor mu diye. Eğer senin cüzdanın spam'a düştüyse daha önce yapmış olduğun sahte tokenlerden dolayı yapabilir. O yüzden yeni bir cüzdan açman gerekiyor. Burada kopyalamış olduğun cüzdan adresiyle MetaMask cüzdana yapıştırmış olduğun adresin aynı olduğunu kontrol et. Ondan sonra yapıştır gitsin, al. Sıkıntı olmaz. Gelelim Pocoin'e. Sevgili dostlarım, Pocoin'in de ön satış linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Aynı şekilde Pocoin'e de kontrol edin. Şimdi ön satışa katılmak istiyorsunuz. Bakın Presale adresi var burada, görüyor musunuz? Presale. Pocoin almak için Presale adresini kullanacaksınız. Token'i içe aktarmak için de token kontrat adresini kullanacaksınız. Şimdi biz ne yapacağız? Pocoin alacağız. Presale adresini buradan kopyalıyorum. CTRL-C yaptım bilgisayardan. Siz cep telefonunuzdan da basılı tutarak kopyalayabilirsiniz. Aynı şekilde cüzdanınıza geliyorsunuz. Bakın bu BNB Aigrain Ethereum ağında. Bakın buradan Ethereum ağına geçiyorsunuz. 3213 tane az önce almış olduğum Aigrain'im gelmişti. Sol üst taraftan şuradan hemen Binance Smart Chain ağına geçiyoruz. Tamam mı? Burada gönder diyor. Göndere basıyoruz. Burada kopyalamış olduğunuz adres, bu da 0x ile başlıyor. 34 ile bitiyor. Bunu buradan CTRL-C yapıyoruz. MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Tamam mı? Gönder diyor. Buraya basıyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. Aynı şekilde kontrol edin. Bakın 0x83 ile başlıyor. Bakın burada. 34 ile bitiyor. Bakın doğruymuş, tamam mı? Kopyalamış olduğunuz cüzdan adresiyle yapıştırmış olduğunuz cüzdan adresinin aynı olmasına özen gösterin. Eğer cüzdanınız spam'a düştüyse yapıştırmış olduğunuz adres farklı bir adres olacaktır. O yüzden dikkat edin. Daha sonrasında devam et diyorum. Şu anda bende hiç BNB yok. Bende yeterli BNB olmadığı için alamıyorum. Buradan reddet diyorum. Ben daha öncesinden 1.800.000 tane almıştım. Bakın tokenler, NFT'ler, etkinlik. Buradan tokenlere geliyorum. Öncesinde ne yapacağız? Kontrat adresini kopyalayacağız. Az önce Presale adresinden Pocoin aldık. Şimdi token kontrat adresiyle de tokeni cüzdanımıza ekleyeceğiz. Buradan CTRL-C yapıyorum. Cüzdanıma geliyorum. MetaMask cüzdanıma. Bak tokenler, NFT'ler, etkinlikler. Tokenlere geliyorum. Tokenleri içe aktar diyor. Sağ üst taraftan özel token adresi buraya yapıştır. Bak Pocoin ve token ondalığı 18 çıktı. Sonraki diyorum. Bak görüyor musun? İçe aktar diyorum. İşlem gayet pürüzsüz bir şekilde başarılı. Ben sizlere hani arkadaşlar bir yerlerde yanlış yapıyorsunuz diyorum ya, işte bakın dikkat edin. Hani dikkat edin. Dikkat etmemek de yanlış yapmaktır. 1.834.000 tane Pocoin'im geldi. Ben bunu 3 milyona tamamlayacağım. Gelelim Warsdoge'ye. Yine videonun açıklamalar kısmında Warsdoge'nin linki var. Sağ üst tarafta ya da burada buy now diyor. Yani şimdi satın al diyor. Buraya basıyorsunuz. Nasıl alacaksınız? Siz direkt PancakeSwap'e gönderiyor. Şimdi siz de burada WAT token yani Warsdoge görünmeyecek. Ne yapacaksınız? Warsdoge'nin resmi sitesine geri geliyorsunuz. Bakın burada adres var. Kontrat adresi. Bunu buradan, tamam mı? Buna da dikkat edin.
Yani burada kopyaladığınızda sıkıntı yok. Siz cüzdanınızı yapıştırırken sıkıntı var. Yani aslında sorun burada sizin cüzdanlarınızda. Buradan bunu bakın 0xEF ile başlıyor. Bunu buradan kopyalıyorum. 93FD ile bitiyor. CTRL C yapıyorum. PancakeSwap'e geliyorum. Sizin burada muhtemelen WAT görünmeyecek. Ne yapacağız? Biz WAT token alacağız. Tabi üstteki WAT olması lazım. Yani Warsdoge. Buraya geliyorum. Bak size burada Warsdoge görünmeyecek. Kopyalamış olduğunuz adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın. Çıktı, görüyor musunuz? Zaten daha önce eklenmiş diyor. Ben bunu ekledim. Burayı WAT diyorum. Biz Warsdoge'yi BNB'ye dönüştüreceğiz. Yani Warsdoge alacağız. Ne kadar alacağız mesela? Tabii cüzdanınızı sağ üst taraftan bağlamanız gerekiyor. Ben MetaMask kullanıyorum. Zaten dünya geneli MetaMask kullanır. Cüzdanınızı bağladıktan sonra mesela ne kadarlık alacaksınız? 10.000 tane değil mi? Buraya 10.000 yazdığınız zaman direkt zaten cüzdanınızı bağla diyor. Cüzdan bağladıktan sonra BNB üzerinden alıp işlem yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.